Müthiş bir şey tabii. Hakikaten bu hakkını teslim etmek gerekiyor. Yani güçlü bir hükümete sahip olmakın kıymetini ne yazık ki biz de doğru anlatamadık. Anlatamadık belki de. Bu e, felaketlerin yaşandığı mesela en son Libya'daki acıyı gördük. Yani değil mi? İnanılmaz bir şeydi.
Allah devletsiz bırakmasın.
Yani Allah devletsiz bırakmasın.
Amin.
Evet.
Fas'ta deprem var.
Amin.
Libya'da. Fas'ta hala daha ne olduğunu anlayamadılar.
Ne olduğunu anlamadılar. Yani bir baraj tarumar oldu.
Yani biz bu o kadar sürede konut temeli attık.
Ama güçlü bir hükümet olsaydı belki hem önceden önlemini bir biçimde alacaktı ki Türkiye'de bu yapıldı. Belki başkan aslında onu da soracağım. Yani bir e, bu konuda eğitim görmüş bir başkanla birlikteyiz şu anda, değil mi başkanım? Kentler üzerine e, yüksek lisans yapmışsınız.
Tabii yüksek lisansımı o alanda yaptım, evet.
Böyle bir acaba önceden yapılanların nasıl bir yararı olduğu da onu da merak ediyorum. O açıdan hani devlet ve devletin refleksinin güçlü olması çok çok önemlidir. Yani elbette eksiklik olacaktır. Yani on dört ili kapsayan yani kıyamet dediğimiz bir şey yaşanmıştır. Yani bunun üzerinden siyaset yapma çirkinliğini gördük ama halkımız hakikaten hakkını teslim etti. Yani bunun gereği cevabını da verdi. O açıdan yani müthiş bir şey yani.
Ya on iki gün sonra temel atmak demek yani
Onun şeyini de halk da görüyor yani işte on sekiz.
Pardon, oradan ben devam edeyim. Bir de deprem turistleri vardı. O dönem geldiler, bağırdılar, çağırdılar. Ne oluyor, ne yapılıyor, devlet geç kaldı diye. O deprem turistleri ne zamandan beri yok burada? Ben e, uzun süreden beri gidip geliyorum, görmüyorum artık onları.
Yani bir depremden iki ay sonra biz görmedik onları.
sırra kadem bastılar.
Yani bizim gelen belediye başkanlarımız oldu bahsettiğiniz insanlardan. Bir konuda da anlaşmaya vardık. Biz size bir şeyler verelim, siz bize bir şeyler verin dedik. Çok güzel falan sarıldık. Sonra aramadılar. Biz ama istemedik. Biz de onlara bir şeyler verelim dedik. Yani bir tesisleri varmış. Bizde de pandemi döneminden kalan bir makinamız vardı. Bu arada şunu söyleyeyim. Pandemi döneminde Cumhurbaşkanımız Perşembe günü, hiç unutmuyorum, tedbirleri açıklamıştı. Biz makine siparişi vermiştik. Pazar günü maske tesisimizi kuruyorduk. Mesela Afşin'de hiç maske sıkıntısı yaşanmadı. Vatandaşlara o maskenin bulunmadığı, parayla bile bulunmadığı anlarda biz bedava maske dağıtıyorduk. Dedik o tesisi size verelim. Siz de bize kıyafet verin. Belediye ismini söylemeyeceğim. O ne güzel falan dediler. Yani takas yapalım, sıkıntı yok. Bize öyle yardımcı olun. İş kıyafeti verin bize. Tamam dediler. Sonra irtibat kesildi.
Yani şunu açık soralım. C H P'li büyükşehir belediyelerinden bu civarda gezen son zamanlarda var mı? Uğraşıyor.
Yok, son zamanlarda yok. İlk zamanlar Mansur Başkan geldiğini duyduk. Ben, biz görüşmedik yani. Ee, sahadaydık ya da haberimiz olmadı ama duyduk. Mansur Başkan e, burada e, bulunmuş. E, birkaç tır getirmişler. Yardım dağıtmışlar. Daha sonra da yine yani hakkını yememek lazım. İYİ Parti belediyelerden de buraya yardımlar geldi. Ee, Bunun dışında da ondan sonra zaten o telaştan sonra kimse yok ortada.
Ya Emin Pazarcı diyorlar ki Emin e, abi kafasına ne koydu?
Şöyle buraya gelirken şöyle buraya gelirken saldırıya uğradım.
Emin abi kafasına koyduğunu yapar dedim ben de.
Kafama birkaç dikiş atıldı. Onu kapatmak için tabii bu işin hikayesi soğuk tabii. Deprem bölgesi yani daha iyi anlar insanlar. E bende de sinüzit var.
Ya yaz, yaz ayındayız.
E, e, yaza soğuk, birazdan daha da soracak. E, sinüzit var. Şimdi sinüzitimizi azdırıp e, sıkıntı çekmeyeyim dedi. Bunu taktım, herhalde mazur görürler. E, bu, bu sıhhi bir şey.
Görürler canım, sıkıntı yok.
Ve e, buradan da daha iyi anlarlar depremzedeler hangi durumda. E, belki biraz da o anlaşılsın diye koydum.
Şimdi yaz bitti, e, sonbahara giriyoruz. E, akşamları hava soğuyor.
Ki buralarda daha da soğuyor.
<clears throat> Şu anda evet biraz daha biraz daha e, dakikalar geçtikçe.
Ki Şubat'ta dedi ya tipiye tipi vardı. Üçe kadar karla mücadele etmiştik diye.
Zannediyorum on sekiz on sekiz yirmi derece şu anda, daha da soğuyacak.
Evet.
E yani o da tabii sıkıntı vermeye.